Burçin selam.
Selam. Bugün mutfağımızda yine gevrek var. Ama bugün farklı olarak bir şey yaptık.
Ne yaptın? Burada neyin var?
Pekmezli su karışımımız var. Orada da bugün susamları kavurarak yaptık.
Süper. Bakalım yaptığın örneğe. Şahane gözüküyor.
Tüm bezelerimizi eşit parçalara böldük.
Aha.
Hak geçmesin. <laughs>
Bunları gerçekten tarttın mı şu tartıda?
Evet, evet.
Tarttın. Eşit olsun diye mi? Mantıklı. Peki bu tarifle ilgili gevrek yapmak isteyenlere söyleyeceğin herhangi bir şey var mı?
Ne gibi?
Yani hani bu tarifte mesela yaparken neye dikkat etsinler?
Ben tarifi yarım uyguladım. Bize üç gevrek yettiği için yarısını yaptım.
Hı hı. Tamam. Hı hı. Normalde tarif nasıl?
Normalde dört buçuk su bardağı un, bir buçuk iki bardak kadar su, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kuru maya koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben bunların hepsini yarım ölçek yaptım.
Hı hı.
Sonra hamurumuzu makinede yoğurduktan sonra bir saat dinlendirdim ve şimdi yapım aşamasındayız.
Süper. Ne kadar pişecek?
Bir tahmini olarak bir on dakika bile sürmüyor. iki yüz elli derece önceden ısıtılmış fırında.
Hı hı.
Tabii bir de tepsi mayası da yapacağız. Bir on beş dakika.
Tepsi mayası nasıl oluyor?
Şekil verdikten sonra bir on beş dakika dinlendireceğiz hamurumuzu tekrar mayalanması için.
Hı hı. Hı hı. Peki bir püf noktası var mı pişim için? Yani hani içeriye bir şey koyuyor musun fırına, su vesaire?
Hiçbir şey koymuyoruz. Ama ekmekte koyuyoruz.
Hı hı.
Ekmeğin dışı çıtır, içi yumuşak olması için.
Gevrekte bunu yapmadın.
Gevrek çıtır çıtır olsun diye yapmadık. Bakalım dünkü çıtırlığı yakalayabilecek miyiz?
İkinci örnek. Ben çok beğendim dün yaptığını. O yüzden burada da paylaşayım istedim.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Sonucu da tekrar koyarız, olur mu?
Evet.
Hadi o zaman bir el salla.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Selam. Evet, tepsi mayamız oldu. Tepsi mayamız olduktan sonra ikinci işleme geçiyoruz. Önce pekmezli sulu karışımımıza batıracağız. Daha sonra susama bulayacağız. Elimle yapsam daha iyi olur. Dışarı olsun.
Dün susam almayı unuttun galiba. Birazcık susamımız az.
Susamımız var, ekleriz.
yüz elli derece önceden ısıtılmış fırınımıza simitlerimizi atıyoruz ve kontrollü bir şekilde kızarana kadar pişmesini bekliyoruz. Teşekkürler. Gevreklerimiz pişti. Şöyle çıkartalım sıcak sıcak. Limon üzerinde. Servise ve yemeğe hazır.
Burçin, bir çıtırlığını test edebilir misin?
Edemiyorum galiba, çok sıcak.
Çok sıcak. O zaman ne yapalım biliyor musun?
Biraz dinlensin.
Biraz dinlensin.
Çıtırlığını test edip size tekrardan geri dönüş yaparız.
Evet, kahvaltı sofrasının muhteşem lezzeti gevrek.
Çıtırtı bir lezzet.
Eliz izin verirse. Bir böl bakalım.
Limon üstünde ellerim yanıyor hala.
Mis gibi. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.